Canım sürekli tatlı çekiyor diyorsanız tatlı krizini yenmenin yedi yolu varmış. Bizim Türkiye Gazetesi'nde ben sağlık köşesine bayılıyorum Atabey.
Evet.
Orası bana çok güzel bir rehber oluyor.
Sağlık sayfası çok güzel.
Sağlık, yani tüm sayfalar çok güzel ama sağlık sayfasında özellikle benim ilgimi çekiyor, öyle diyeyim size.
Evet. Ama
Evet, yeterli ve kaliteli uyuyun diyor uzmanlar. Yapılan çalışmalar beş saat ve daha az uyumayı şekerli içecek tüketimi ile ilişkili buluyor. Çünkü uykusuz kalınca günlük enerjimiz düşüyor ve onu toplamak için sürekli atıştırmalık e, tüketiyoruz. Yani e, uyku çok önemliymiş. Mesela diyor ki canınız tatlı çektiğinde mevsim meyvesiyle tatlandıracağınız bir kase yoğurt yiyebilirsiniz diyor. Mutlaka ara öğün yapın diyor. Uzun süreli açlıklarda kan şekeri düşer ve bu vücutta tatlı isteği olarak e, algılanır. Üçüncüsü çok önemli. Bunu hep programlarımızda söylüyoruz. Yeterince su içmeyi ihmal etmeyin diyor. Susama hissi e, tatlı isteğiyle karıştırabilirsiniz diyor uzmanlar. Dört, basit karbonhidrattan uzaklaşın. Beslenmenizde yani beyaz un, şeker gibi basit karbonhidratlar yerine tam buğday, sebze, kuru baklagiller gibi kompleks karbonhidratları tercih ederek kan şekerinizin daha yavaş yükselmesini sağlayabilirsiniz. Beşinci olarak düzenli sağlık kontrolünüzü yaptırın diyor. Altı, posalı besinler tüketin. Yine kan şekerinin bu ani yükselmesini engellemek için. Ve yedincisi çay ve kahve yerine bitki çayı da tercih edin diyor. Çay ve kahve gibi alışkanlıklar tatlı atıştırmalıkları hatırlatır. Hep deriz ya, aman kahvenin yanında bir parça çikolata olsa, çayın yanında işte bir iki bisküvi olsa.
tabii.
Evet, demek ki arada e, mesela ben yeşil çay da tüketiyorum. Bitki çayı da tüketmemiz gerekiyormuş. Yani canım sürekli tatlı çekiyor diyenler efendim bunları, bu yedi şık çok kolay aslında yapabileceğimiz şeyler yapabilir.
Yani o yeşil, yeşil, yeşil çay mükemmel antioksidan.
Sizin oluyor mu öyle Atabeyciğim? Siz neler söylemek istersiniz?
Hakikaten her gün şöyle iki fincan böyle e, dolu dolu içtiğinizde e, resmen e, vücuda ayar veriyor, öyle diyelim anlaşılması için birçok konuda. Çok yardımcı oluyor ama şimdi bitki çayı böyle, ben de yeşil çayı tercih ediyorum. Bir de şey var, pastanelerden uzak kalmak lazım, uzak durmak lazım. Orada un var ya, hani atalarımız hep derler, üç beyazdan biraz uzak durmak lazım.
Uzak durmak lazım.
Şeker de şey, şeker, tuz ve un. Ama tuz da lazım tabii, vücuda ihtiyaç var.
Tabii.
Gereği kadar tabii. O da,
Günlük alın almamız gereken bir miktar var. Onu da çok geçmemek lazım.
evet ama ama o da sanayi olmayacak dediğimiz gibi, hani kaya tuzu falan vesaire diyoruz ya, çok doğal tuzlarımız var Anadolu'da. Mesela bizim Van'da Canik tuzu var. Çok güzel mesela.
Hmm. O da şey tuzu gibi mi?
Ee, yani o işte
Deniz tuzları gibi mi?
şeyden geliyor tabii. Şöyle ufacık bir parmak şeyinde, büyüklüğünde böyle dağdan akıyor. Orada göletler yapıyorlar. Oraya doluyor. Bir müddet sonra güneşte o bembeyaz beyaza dönüyor o su gidince.
E, tuzu orada bırakıyor. Şeyde de öyle. E, mesela ben Erzincan Kemah'ta da görmüştüm.
Evet.
Orada da çok Kemah tuzu da çok meşhur. Hatta Almanlar almak istedi, vermediler. Stratejik açısından vermediler bir şekilde önüne geçtiler. O tuz da çok önemli. E, şunu demek istiyorum. Hakikaten o üç ürün genelde pastanelerde çok bulunur. Özellikle şeker hastaları için ya da şekeri sınırda olanlar biraz mesafe koyacak pastaya.
Ama o kadar da görsel olarak güzel yapıyorlar ki insanın gerçekten canını istememesi mümkün değil.
<laughs> Evet, albenisi çok. Bir de uyumak var ya, bak mesela ben bunu ilk defa söylüyorum. İlk defa duydum daha doğrusu.
Evet.
Eğer günde yedi saat uyursanız e, canınız gün içerisinde tatlı istemez.
Enteresan o da. Ben uyuyorum ama bebeğim istiyor.
Tabii.
<laughs> Ona ne yapacağız?
Onu bilemiyorum. O çok mü- müthiş bir şey.
Evet, gerçekten.
Uyumak e, çok güzel. Vücut kendini yeniliyor. Şeker meselesi de belli bir yaştan sonra hani bir iki kalıp sadece böyle e, kullanırsanız o bağırsakları e, hareketlendiriyor.
Tabii. Ya ben mesela o e, o şekeri hiç kullanmıyorum.
Ama ama tabii mesela ama günde on bardak çay içiyorsanız bunun onuna birer tane şeker attınız.
Hayatımda yirmi yıldır ya hiç yok. Basit şeker. Şekersiz içi, <gasps> şekersiz için
<laughs> O, o zaman şeker hastalığı ya da şekerinizin yükselmemesi herhangi bir neden yok.
davetiye işte şekere.
Olursunuz. Zaman içerisinde zaten oluyorsunuz. Şimdi zaten e, kan tahlilleri yapıldığında mutlaka bir şey çıkıyor.
Aynen öyle.
kırkından sonra ya da ellisinden sonra daha şey çıkıyor. Şekeriniz var abi. Evet efendim.
Tansiyon var.
Tansiyon var abi. Başka ne var abi? Kalpte de yani aman sulandırıcı falan verelim diyenler oluyor.
Heh,
İşte bu hep böyle iyi dinleyem, dinlenmemek. Yani yedi saat uyumamak.
aynen.
Bir de tabii bitki çayları da çok önemli. Yani ara öğün mesela bazıları diyor ki ya günde işte bazen bir defa yemek yiyenler oluyor. Bu vücudun şeyine bağlı, alışmışlığına bağlı ama ya yani sabah kahvaltısı, öğle yemeği bir de akşam yemeği zamanında e, yenilse herhalde bir şey olmaz. Ben onu denedim, sınadım. Ama çok sık yiyenler, yiyin diyenler de var. İki saatte, iki buçuk saatte bir şeyler yiyin ama az yiyin falan.
Yani ara öğünü ara öğünü verenler, veren diyetisyenler var, savunan hiç savunmayanlar da var.
Evet.
E, valla ara öğünde onu da yedikçe sürekli yeme isteğin oluyor. Ben mesela kendim ara öğün yememeye çalışıyorum, çalışıyorum.
Ara... Evet. Aksi takdirde canınız tatlı isteyebilir.
E ister tabii ki ister.
Yani onun için fazla kaçırmadan böyle tatlı tatlı günde üç öğün yemek yemek aslında atalarımız da yapmışlar.
Aynen.
Yani takip etmişler. Sabah bir kase mesela güzel bir çorba olsa.
O da çorba da sizde var sabah sabah.
Öyle değil mi? Abi çok güzel.
<laughs> Biz bu konuda aynı şeyi düşünmüyoruz. Ben sabah çorba çok sevmem.
Düşünmüyoruz. Çorba çok güzel. Ya domates çorbası ne müthiş olur sabah ya.
Bazen.
E ya da mercimek de olabilir, tarhana da olabilir. Hiç önemli değil.
Çorbalarımızın hepsi o kadar güzel ki.
Hepsi çok güzel. Yani ayrım yapmadan.
Tabii ben yazın bile çorba tercih edebiliyorum akşamları.
Evet. Tabii, tabii.
Kesinlikle çok çok seviyorum.
Buyurun efendim.